Merhaba arkadaşlar. İktisada Giriş bir dersinin birinci ünitesi olan iktisadın temel kavramları girişle ilgili yeni bir soruyu yanıtlamak üzere birlikteyiz. Sorumuz iktisadın kategorileri ya da bölümleriyle ilgili bir soru. Soruda aşağıdakilerde hangisi mikro iktisadi bir örnektir diye sorulmuş. Şimdi sorunun yanıtına geçmeden önce kısaca dilerseniz iktisadın mikro ve mikro, makro bölümleriyle ilgili kısaca bilgi vermek istiyorum. Mikro iktisat dediğimiz zaman arkadaşlar hane halkı, firma, birey gibi mikro iktisadi birimlerle ilgili incelemeleri kastediyoruz. Eğer biz mikro iktisadi analiz yapıyorsak işte hane halkı nasıl faydasını maksimize eder? Bir firma karını nasıl en çoklaştırır ya da maliyetlerini minimize eder? Bir malın piyasa dengesi nasıl değişir gibi konular üzerinde yoğunlaşırız. Makro iktisatta ise ekonomiyi bir bütün olarak ele alıp iktisadi büyüme, enflasyon, gelir dağılımı, cari açık, para arzı gibi toplulaştırılmış iktisadi büyüklerin incelemesine bakarız. Bu ikisi arasındaki farkı size iyi anlatabilmek için örneğin bir ormanı bütün olarak incelediğinizde, bütün olarak baktığınızda bu bir makro iktisadi inceleme olurken orman içerisindeki bir ağacı incelemeniz mikro iktisadi bir inceleme olarak değerlendirilmelidir. Şimdi bu genel ve açıklayıcı girişten sonra tek tek seçenekler üzerinde duralım. A seçeneğinde gördüğünüz gibi benzin fiyatlarındaki artışın bireylere etkisi denmiş. Bu A seçeneği tamam tamı tamına bir önce söylediğimiz mikro iktisadi bir örneği oluşturur. Çünkü burada benzin fiyatlarındaki artışın bireylere, bizlere etkisi, yani bizim daha diğer mal ve hizmetlere olan talebimizi nasıl etkileyecek, benzin fiyatlarına olan talebimizi nasıl etkileyecek, otomobil talebini nasıl etkileyecek, bunları incelememizi kastediyor. B seçeneğinde enflasyonun nedenleri demiş. Demin de söylediğim gibi enflasyon makro iktisadi, yani bir bütün olarak ekonomi herkesi ya da toplulaştırmış büyük bir ekonomiyle ilgili bir konudur. Dolayısıyla enflasyonun nedenlerini araştırmak mikro iktisadın bir konusu değil, makro iktisadı ilgilendirir. Benzer biçimde işsizlik bir makro iktisadi sorun olduğu için işsizliğin nedenlerini incelediğimizde bu makro iktisadın kapsamına girer. Kamu harcamaları yine bir makro konudur. Yani bir bütün olarak ekonominin geneliyle ilgilidir. Ve biz bu makro büyüklükteki artışın etkilerini irdelediğimiz zaman Yine makro iktisadın içerisinde kalmış oluruz. Benzer biçimde cari açıkta sözünü ettiğimiz bir makro iktisadi kavramdır. Dolayısıyla bunun nedenlerini Türkiye'de araştırmak da yine makro iktisadın içerisinde yer alır. O nedenle demin de söylediğim gibi sorumuzun doğru yanıtı benzin fiyatlarındaki artışın bireylere etkisi biçimde olmalıdır ve A seçeneğidir.